Merhaba arkadaşlar. Evet, bir videoda çıktım. Süeda Çiloğlu'na abone olursanız bir de zil işaretine basarak bütün bildirimleri alırsınız arkadaşlar. Ve e, doksan üç abone olmuşsun abla. Bence daha fazlasını hak ediyorsun. Evet, şu anda bir videoda çıktım arkadaşlar. Onu size göstermiyorum. Evet, yorumum da var. <laughs> Arina'nın da yorumu bu. Bu kankamın yorumu, bu da benim. Siz okumuşsunuzdur. Ben çıkıyorum. Belki görenler olmuştur. Ben açıyorum arkadaşlar. Siz seyredin. Hiç konuşmayacağım.
Bugün sizlere adab-ı muaşeret yani zarafet ve görgü kurallarından bahsetmek istiyorum. Ee, aslında bu kurallar çok basit kurallar. Hepimizin çok çok bildiği ama çoğu zaman uygulamakta zorlandığı ya da fark etmeyerek uygulamadığı birkaç kural diyebiliriz. Şöyle buraya birkaç not aldım. Çünkü burada birazcık e, daha öncesinde çektiğim videolar var. Ben anlatırken arkadan size onlar oynatılacak. <laughs> Aslında kimse görmüyorken bile yaptığın doğru davranışlar bir görgüdür ya da empati kurarak yaptığın her davranış bir görgüdür. Yani en basiti olarak şöyle başlayalım istiyorum o zaman. Başkasının kusurlarıyla dalga geçmemek. Burada biz e, çocuklarla çektiğimiz buradaki videoda önce şeyden bahsetmek istedik gördüğünüz gibi şu an. Hmm, arkadaşı yere düşüyor
Yeşilli benim. Bu kardeşim, bu da kankam. <laughs> Arkadaşlar.
ve yanındaki arkadaşları ona gülüyor. Bu yanlış bir hareket.
Tabii ki de rol yapıyoruz arkadaşlar.
İkinci videoda da şöyle gösteriyoruz. Arkadaşı yere düşüyor ve düştükten sonra diğer arkadaşları ona yardım edip onu kaldırıyor ve sarılıyorlar. Hani sarılıp sarılmamak çocukların ya da insanların tamamen kendi isteğine bağlı ama yardım etmek, ona gülmemek, birinin acıyıp acımadığını sormak kesinlikle görgü kuralıdır. Bir diğer görgü kuralından bahsetmek gerekirse o da yine şu videoda göstereceğim gibi
Arkadaşlar artık benle olan video bitti. Artık gerisini seyretmek isteyenler e, seyr seyredebilir şu kanalı, kanalı girerek. Hatta ben kendi kanalımda da vereyim ya.
oyuncu oldum bu sefer sizin için. Ee, sokak ortasında durarak telefonla konuşmamak. Bakın ben mesela şu anda durduğum için sokak ortasında yanımdan geçen hanımefendiler Yani bana bakıyor hani ne yapıyorum diye. Çünkü çok saygısızca bir hareket. Bir kere onların geçiş alanını daraltıyorum. Yolun ortasında durarak ve daha sonrasında ikincisinde gördüğünüz gibi telefonda hem konuşuyorum hem yürüyorum. Ne kimseyi rahatsız ediyor, ne kimsenin alanını kısıtlıyorum. Hiçbir şekilde gayet görgülü, zarif bir şekilde telefonla konuşarak yürüyüp geçiyoruz. Dediğim gibi aslında bakın böyle konuşunca, izleyince bunlar çok basit geliyor. Çünkü zaten yapmamız gereken bildiğimiz şeyler ama insanlık hali diyelim, bazen aklımızdan çıkabiliyor. Bunlar tekrardan aklımıza yerleşsin, çocuklarımıza öğretelim, küçüklerimize öğretelim diye çektiğim naçizane bir video. Bir diğer konuysa aksırırken, öksürürken yanımızda bir mendil falan yoksa hemen hızlı bir şekilde elimizle ya da en doğru şekilde videoda da gösterdiğim gibi şu an e, dirseğimizle, yani kolumuzun iç tarafıyla kapatarak öksürmek, aksırmak en doğrusu olacaktır.
Evet arkadaşlar.
Yine burada da doğrusunu, yanlışını çektim.
Doğru olan hareketleri yapalım.
Küçük videoları çekerken o kadar eğlendim ki buradan sonra oyunculuğa doğru gitmeyi planlıyorum. Ne düşünüyorsunuz? Evet diyenler yoruma evet, hayır diyenler de yoruma kesinlikle evet yazarsa. Bir diğer bahsetmek istediğim ve kesinlikle çok önem verdiğim konulardan biri ise kesinlikle hasta ziyaretleri, lohusa ziyaretleri. Bu neden önemli? Çünkü e, zaten gittiğiniz kişi emin olun ki bedenen çok yorgun ve siz oraya gittiğinizde tabii ki de mutlu olacaktır ama ziyaret kesinlikle kısa tutulmaya, en fazla bir saat bir muhabbet edip bir çay içtikten sonra kalkılmalıdır. Mesela ilk örnekte gösterdiğimiz gibi bizim burada gidiyorum ve hasta ziyaretinde upuzun kalıyorum. Onun haricinde yanında telefonla konuşuyorum, kahkahalar atıyorum ve yanındaki kişinin acısını bir yerden sonra unutmuş, yorgunluğunu unutmuş oluyorum. Ee, ikincisinde de gösterdiğim gibi burada çok kısa şekilde tutuyorum. Oturuyorum, hal hatır soruyorum. Bir şeye ihtiyacı olup olmadığını soruyorum. Daha sonrasında kalkıyorum. Ve şundan bahsetmek istiyorum. Kesinlikle hasta ziyaretine giderken, lohusa ziyaretine giderken bu tarz ziyaretlere çikolata, baklava gibi şeylerle gitmeyin. O kişi onu ne kadar çok seviyorsa sevsin. Siz ona daha vitaminli yiyeceklerle, meyve olur, meyve suları olur, bağırsakları için iyi gelmesi için kayısı suyu olur. Bu tarz şeylerle giderseniz çok daha güzel olacaktır. Çok daha zarif ve görgülü olacaksınız, emin olun. Onun haricinde bahsetmek istediğim bir konu daha var.
Yaya geçidi şöyle, genelde hep sürücülere çok laf ediyoruz. İşte sürücüler yaya geçidinde durmuyor, şöyle kullanıyor, böyle kullanıyor ama e, artık çoğu sürücü diyebilirim bu görgü kuralını edindi ve gerçekten yaya geçitlerinde duruyor. Yayalara daha çok yol veriyor herkes. Ama ne yazık ki yayalar artık yani daha çok kendini yola atmaya başladı. Mesela elli metre ileride bir yaya geçidi var ama sen yine de yolun ortasına atıyorsun kendini. Bir tık ileri yürüyorsan zaten orada arabalar duracak. Hani. Ama tercih etmiyorlar ki bu çok büyük bir görgüsüzlük. Ee, onun haricinde bu kesinlikle hala sürücüler için de geçerli. Yaya geçidinde durmayan sürücüler çok büyük görgüsüzlük. E, kurallar var ve kurallara uymak zorundasınız. Bunu söylüyorum. Çok sinirli olduğum bir konu her iki taraf için de. Çünkü ben yaya olarak yürüdüğüm her yerde yaya geçidinden geçiyorum.
Hı hı.
Videoda olduğu hariç burada göstermek için yaptım. Sürücü olarak da yani sürücü <laughs> sürücü olduğumdaysa yaya geçidinde durup yayalara yol veriyorum. Ve bunun haricinde bahsetmek istediğim son bir şey daha var. O da yere çöp atmak. Ne bileyim, özellikle bu ara maske. Ben burada mesela maskeyi yaptım. Hastane
Evet arkadaşlar ya biz parka gitmiştik. Parkın basketbol sahasında birisi maskesini atmıştı. Çok sinirleniyorum. Siz lütfen yapmayın arkadaşlar. Neyse biz videoya devam edelim.
çevrelerindeyseniz ya da atık madde çöpleri varsa etrafınızda en doğrusu.
Orada arkadaşlar burası bizim site.
Son bir şey daha var.
<laughs> Birazcık görmüş olacaksınız.
O da yere çöp atmak. Ne bileyim, özellikle bu ara maske. Ben burada mesela maskeyi yaptım ki hastane çevrelerindeyseniz ya da atık madde çöpleri varsa etrafınızda en doğrusu maskelerinizi oraya atmaktır.
Bir dakika. Burası bizim site arkadaşlar.
Yoksa da normal çöp atabilirsiniz. Yeter ki yere atmayın. Yere tükürmeyin. Çok büyük görgüsüzlük.
<laughs> Birazcık bizim siteyi görüyorsunuz.
Bunlar dediğim gibi aslında çok e, basit bildiğimiz konular ama yani çok kişinin uygulamadığı konularda diyebilirim. Çok pardon gibi mesela en basitinden konuşurken konuşmanın ortasında suyunuzu yudumlarken karşınızda konuştuğunuz bir kitle veya bir insan biri varsa ona bir pardon demek zor gelmemeli. Onun haricinde size bahsedebileceğim çok fazla şey var ama sıkmak istemiyorum.
Evet.
Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Hatta video size eğlence katması için sizin için böyle küçük çekimler yaparak renklendirdim. Ee, bu hafta benim için çok yorucu ve çok, nasıl desem, hızlı geçen bir haftaydı. İstediğim çoğu şeyi halledemedim. Beklemediğim şeyler olduğu gibi. O yüzden böyle üstümde bir şey vardı. Çok şükür. Videomu beğendiyseniz
Evet arkadaşlar video bitti şu anda.
Daha, daha fazla tepki videosu için lütfen Süeda ablaya abone olarak abone olursanız biz de, de çok seviniriz. Ve ayrıca Bahar Bütün kanalına da abone olursanız çok seviniriz. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın ve ve hoşça kalın.